Millet, hepinize merhaba. Evet, biliyorum çok geç oldu. Gene uzun zaman geçti. Ancak işlerin yoğunluğundan dolayı çok fazla podcast paylaşamıyorum. Bir de yaşanmışlıkların olması lazım. Yani size anlattığım her şey aslında birçoğunu ben e, kendim deneyimleyip yaşadıklarımı e, mantık düzeyine anlamaya çalışıp sonra kendi hayatımda uygulayıp sonuçlarına bakıp sizinle de paylaşıyorum. Şimdi e, kadınların ilgi bekleyişiyle ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Hani kadınlar ilgiyle, erkekler övgüyle baştan çıkartılır ya. Peki kadınlar hangi ilgiden hoşlanıyor? En son gelmiş olduğum nokta bu konuda e, farkındalığım şöyle oldu. E, size bunu bir metaforla anlatmak istiyorum. Düşünün şimdi, arabanız, araban var. Arabayla arabaya biniyorsun. Biliyorsunuz hepimiz arabalarımızı çok seviyoruz. En küçük bir ses duyduğumuz zaman hemen dikkat kesiliriz. Atıyorum sağ arka tekerden, arka teker civarından bir ses geliyor. Ne yaparız? Hemen o sesin kaynağını bulup, değil mi? Onu götürüp e, kaynağını bulup kaynağını keşfetmeye çalışırız. Eğer kendimiz nereden geldiğini anlamazsak sanayiye götürüp bir ustaya gösterip e, hata ve sorun neredeyse e, oradan onun çözülmesini isteriz. Atıyorum şanzımandan ses gelebilir, değil mi? E, kapı kolun gıcırdayabilir. Arabayla ilgili e, bizde oluşan hassasiyet e, çok sevdiğimizden kaynaklanıyor. E, hepimiz nedense arabayı çok seviyoruz. Belki atalarımız bunu demek istemiştir. Hani at avrat silah derken e, ulaşım aracının bizim için ne kadar önemli olduğunu ima etmişlerdir. E, arabaya vermiş olduğumuz değer, e, eğer ki hani arabaya göstermiş olduğumuz özeni göstermezsek yolda kalabiliriz, değil mi? Araba bizi yolda bırakabilir. Araba bizim için de bir bakıma da prestij, yani sağlıklı olması, çalışıyor olması çok önemli. Şimdi kadınlarda da şöyle bir sorun var. Kadınlar psikolojik olarak baktığımız zaman kendileri bize e, çocuk vereceklerini düşünüyor, hissediyorlar. Bu bilinç altında olan bir şey. O yüzden onlar bize çocuk verecekler. Ee, bizim e, neslimizi devam ettirecekler, zürriyetimizi devam ettirecekler. O yüzden onların nazarında bizim çok önemli olmamız gerekiyor. Ee, şunu duyarsınız kadınlardan, araban mı daha önemli, ben mi daha önemli? Kadınlar bize yuva verdiklerini düşünüyor, düşünüyorlar e, bilinçaltlarında. Onların da biliyorsunuz bir otomatik pilotu var. Şimdi bilinçaltında bize çocuk verdikleri için biz burada lider olmuş oluyoruz. Yani aslında onlar bize çocuk verecekler, yuva verecekler. Yani onlar veren kısım.
Şimdi arabadan ses geldiği zaman araba bize ne veriyor? Ulaşım veriyor, konfor veriyor, rahat seyahat etme e, şeyi veriyor, imkanı veriyor, değil mi? Kadınlar da bize ne veriyor? Çocuk veriyor, yuva veriyor. Kadınlara göstereceğimiz ilgi aynı araba gibi. Mesela kadın benim bacağım ağrıyor dediği zaman e, ne yaparsınız? Mesela arabanın <laughs> tekerleği, e, diş, tekerlek dişlilerinden ses geldiği zaman ne yaparsınız? Hemen sanayiye götürür ilgilenirsiniz. İşte aynısını kadına da yapmamız gerekiyor. Benim bacağım ağrıyor dediği zaman arkadaşlar e, gideceğiz. Kadınımızın e, sorunuyla ilgileneceğiz. Senin bacağın nasıl oldu? Doktora gitmen gerekiyor mu? Geçici bir şey mi, kalıcı bir şey mi? İşte e, ilişki içinde kadınların bizi test etmesinin sebebi de bu. Hala bana önem veriyor muya geliyor bir bakıma. Atıyorum kadın karnım ağrıyor dediği zaman, aa, acaba karnın niye ağrıyor, değil mi? Hani arabanın aküsünden aküsü basmadığı <laughs> zaman ne yapıyoruz? Gidip aküyü gösteriyoruz. Evet, belki kıyaslama bu arabayla kadınları kıyaslamak değil aslında, yani bizlerin analitik düşünen erkeklerin daha iyi anlaması için vermiş olduğum bir örnek. Ee, atıyorum kadınınızın başı ağrıyor. O, onun sebebi ne? Ee, konuşmalarda kadınlar mesela ilk tanıştığınızda da bile kadınlar size sorunlarından bahsediyorsa ikinci gün onunla nasıl iletişim kuracağız? İşte başı ağrıdığını düşünün ya da dişi ağrıyordu da sizden hap istedi, hap buldunuz ya daha hiç hiçbir şey yapmadınız, sonra ayrıldınız. Ertesi gün dişinin ağrısı nasıl oldu? Dişin iyi mi? Dişinin ağrısı nasıl oldu? Sen iyi misin? Bakın burada e, iyi misin sorusuna e, iletişim kurmak için sadece bu yeterli, biliyor musun? Nasılsın, iyi misin? E, diye sorduğunuz zaman mutlaka bir geri dönüş alıyorsunuz. Onunla ilgilenmiş oluyorsunuz. E, kendini nasıl hissediyorsun? Kendini iyi hissediyor musun? Bu sorular onların dünyasında gerçekten çok önemli. E, arama, arabanıza hani binmeden önce kontrol ettiğinizi düşünün. Kontağı çevirince ekranda hani motor lambası yanıyor, yağ lambası yanıyor. Sonra e, onlar yolundaysa sönüyor. E, aynı onun gibi yani sen iyi misin? Çünkü onlar da bize çocuk verecek. Hatta hatırlar mı siz, sizlerde var mıdır böyle örf bilmiyorum. Doğum yapan kadına altın takılır. Yani bir mükafatlandırmadır aslında. Kur'an'da da Yüce Allah der ki kadınlar sizin tarlalarınız der. Ee, ön tarlalarından istediğiniz gibi yaklaşabilirsiniz der. Yani verim alacak olan biziz. Nasıl e, arabamızdan e, verim almayı bekliyorsak kadınımızdan da beklemeliyiz. Kadınımız en küçük bir sorunundan bahsettiği zaman bu arabanızdaki gelen tıkırtılar gibi düşünün, sesler gibi düşünün. Aynı o şekilde hassas olmamız gerekiyor. Aynı o şekilde e, özen göstermemiz gerekiyor. Ertesi gün iletişim kurmak için bunlar çok büyük bir fırsat. Artık ben kadınlarla olan iletişimde dinlerken e, bana bir sorunundan bahsediyorsa, hastayım dediyse ertesi gün nasıl oldun, daha iyi misin şeklinde bir soru soruyorum ve çok ilgilenildiklerini düşünüyorlar. Yani aslında bana ait olan, yani bana çocuk verecek olan, e, neslimi devam ettirecek olan kişiye göstermiş olduğum özen bu. E, meyveyi alacak olan benim, e, bundan fayda sağlayacak olan benim. O yüzden ona, e, ona iyi bakmalıyım ki ben en büyük faydayı alabilmeliyim gibi bir şey oluyor bu. Dilim döndüğünce bu durumu size anlatmaya çalıştım. Eğer siz bunları yapmıyorsanız, hani onun durumuyla ilgilenmiyorsanız, sadece bakın fiziksel sağlık değil, psikolojik sağlıkta canım çok sıkılıyor annemle kavga ettim dediği zaman, e, ertesi gün annenle nasıl oldun, arayı düzeltebildiniz mi şeklinde e, ona bir soru sorabilirsiniz. E, bu da ona ilgilenildiğini hissettirecektir. E, bu fırsatları kaçırmamanızı size tavsiye ederim. Aslında bu tam bir tavsiye de değil yani. Bu bizim çıkarımızda olan bir şey. Ben senden çocuk alacağım. Benim çocuklarımı doğuracaksın. O yüzden e, sana iyi bakıyorum. Arabamıza iyi baktığımız gibi, hassas olduğumuz gibi, değil mi? Bugünlük e, konuşmak istediğim bunlar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.